Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere koltuk temizliği nasıl yapılır, koltuktaki çay lekesini, kahve lekesini, kalem lekesini ve buna benzer lekeleri hangi deterjanla ve neyle silersek istediğimiz gibi temizlenir. Bununla ilgili faydalı olacağını düşündüğüm bir video hazırladım sizlere. Koltuğu silmeden önce şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Çocuk çikolata yemiş. Buralarda bulaştırmış. O da kurumuş. Şöyle arkadaşlar, şuralarda da şöyle lekeler var. Hem dedim videosunu çekeyim. Sizlere de bu lekelerin nasıl çıktığını kolay bir şekilde göstermek istedim. Bir de şurada kalem lekesi var. Onu da göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir kalem lekesi var. Evet arkadaşlar, şimdi bu lekelerin daha kolay çıkması için sirkeli su hazırlayacağım. Çünkü sirkeli su bu lekeleri yumuşatır ve daha kolay çıkmasını sağlar. Şimdi sirkeli suyumuzu hazırlayalım. Şöyle fıs fıs bidonum var. Biraz su alacağım. Biraz ılık olursa daha iyi olur. İçerisine yaklaşık yarım çay bardağı, bir çay bardağı kadar beyaz sirke ekliyoruz. Şimdi bazı arkadaşlarımız soruyor, üzüm sirkesi, elma sirkesi olur mu diye. E, renk verebilir. O yüzden beyaz sirke olursa daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce çalkalıyoruz. Çalkaladıktan sonra böyle lekeli olan yerlere sıkıyoruz. Bu sirkeli su lekeleri yumuşatır. Daha kolay çıkar. Buna benzer lekeleri hemen bezinen silmeyin. Bez daha da kötü yapar. Bezine sildiğiniz zaman lekeyi e, içeriye işler. Kuruduğu zaman geri kusar. Hiçbir anlamı kalmaz. Eğer istediğiniz gibi temizlenmesini istiyorsanız bu yöntemle silin arkadaşlar. Şöyle her tarafına sıkıyoruz sirkeli suyu. Buraya taşındığımızdan beri de e, silemedik.
Evi yerleştirirken de düzenlerken de toz toprak oldu bayağı. Evet arkadaşlar, bunu sirkeli suyu sıktıktan sonra biraz bekliyoruz. Yumuşamasını sağlıyoruz. Bir de şuraya sıkacağım. Burada yumuşasın. Evet. Yaklaşık on beş yirmi dakika bekledikten sonra bu şekilde şöyle leğene ılık bir su dolduruyoruz. Şimdi arkadaşlar, buna benzer lekeleri böyle bezi ıslatıp lekeleri silmeye çalışmayın. Daha, daha da bulaştırırsınız. Artı içine işler bu lekeler. Kuruduktan sonra demin de dediğim gibi geri kusma yapar. O yüzden bezi ıslatıp koltuğu silmiyoruz. Artık koltuk e, bezle, lifle silinmez. Sirkeli suyu sıktıktan sonra on beş yirmi dakika bekliyoruz. Daha sonra şöyle tül perdeyi, tül perde hafif nemli. Tül perdenin önce şöyle bir üzerinden geçiyoruz. Bak, görüyor musunuz nasıl çıkıyor? Şimdi bezine silsem bez o lekeleri daha da içerisine işlemesine neden olur. Tül perde tırtıklı olduğu için süngerin sert tarafı gibi lekeleri daha da güzel çıkartıyor. Bak, kurumuş çikolatalar nasıl çıktı? Daha hiç doğru düzgün silmedim bile. Karışım hazırlamadım bile. Eğer böyle gösterdiğim gibi silerseniz koltuklarınız istediğiniz gibi pırıl pırıl olur. Şimdi size hangi deterjanla sileceğinizi de göstereceğim. Hazırlayacağımız karışım koltuklarda renk değişimi de yapmaz. Şöyle sağını solunu sildikten sonra şöyle tül perdemi yıkayacağım.
Gördüğünüz gibi lekeler nasıl çıktı. Böyle sildikten sonra şöyle bezinen onun nemini alıyoruz arkadaşlar. Böyle yaparsak koltuk fazla ıslanmamış olur. Şöyle gördüğünüz gibi leke nasıl çıkıyor? Aç. Leke nasıl çıktı gördünüz mü arkadaşlar? Böyle silerseniz istediğiniz gibi temizlenir. Şimdi nemini aldıktan sonra şimdi karışım hazırlayacağız. Şu kalem lekesini de temizleyelim. Sirke yumuşattığı için nasıl çıkıyor gördünüz mü arkadaşlar? Kalem lekesi. Daha hiç karışım hazırlamadım bile. Lekeler nasıl çıkıyor? İşte buna benzer lekeleri tül perdeyle silin. Veya soğan patates filesiyle. Bezinen, lifinen koltuk silinmez, halı silinmez. Lifinen banyo yapılır. Şimdi arkadaşlar bir çay bardağı bulaşık parlatıcısı, su renginde olandan, e, renkli var mavi, ondan değil, o koltuğa halıya renk verebilir. İçinden çıkamazsınız. Bir bardak bulaşık parlatıcısı. Daha sonra bir bardak da Arap sabunu. Eğer leke az ise ölçüyü biraz azaltabilirsiniz. Yani illaki dolu dolu olmasına gerek yok. Bu da aklınıza olsun. Daha sonra yaklaşık bir iki yemek kaşığı kadar göz kararı çamaşır sodası. Şimdi çamaşır sodası yok, başka ne kullanabiliriz diyen arkadaşlarımız oluyor. Bulaşık tableti olur. Çamaşır deterjanı olur, çamaşır matik. Ee, sabun olur, sabun rendeleyin biraz. Yani bunlar da olur. Şu da aklınızda olsun, eğer bulaşık tableti renk verirse onunla sakın silmeyin arkadaşlar. Önce bir e, tabakta böyle bulaşık tabletini eritin. Eğer çok renkliyse onunla silmeyin. Koltuğa renk verebilir.
Eğer bulaşık tableti renk verir derseniz çamaşır deterjanı. Bunu güzelce çalkalıyoruz. Bunların üçünün de renk, e, leke çıkartıcı özelliği var arkadaşlar. Özellikle çamaşır sodası lekeleri çok güzel çıkartıyor. Karışımımızı hazırladık. Şöyle bir bidonu yıkayayım. Hı, tamam. Hazırladığımız karışımı aynı şekilde sıkıyoruz. Hem böyle silerseniz koltuk fazla ıslanmaz. Sabah sildiyseniz akşama kadar kurur. Eğer bezi yıkayıp yıkayıp bezine silerseniz hem lekeler kuruduktan sonra e, geri kusma yapabilir. Artı zor kurur koltuk. Bu karışımı da sıktıktan sonra aynı şekilde tül perdeyle tekrardan siliyoruz. Tül perde hem e, biraz daha köpürmesini sağlıyor karışımın. Lekeler daha iyi çıkıyor. Tül perdenin böyle bir tur sildikten sonra hemen onun nemini kuru bir bezle alın. Gördün mü nasıl çıkıyor lekeler? Böyle yaparsanız hem lekeyi almış olursunuz. Koltuk kusma yapmaz. Ama bezi ıslatıp ıslatıp bezine silerseniz koltuğu istediğiniz gibi temizlenmez. Koltuk böyle siliniyor arkadaşlar.
Şimdi tülümü bir daha yıkayacağım. Arkadaşlar, sildiğiniz zaman bir tür eğer lekeler çıktıysa e, aynı şekilde tül perdeyi yıkayın. Tekrar üzerinden geçin. Eğer çıkmayan lekeler varsa bu karışımdan tekrardan sıkarsınız. Tül perdenin yine silersiniz. Ama birinci silmede çıkıyor lekeler. Eğer çıkmazsa karışımdan yine sıkarsınız. Tül perdenin bir daha sildikten sonra bu bezimi yıkayacağım. Ondan sonra e, durulayacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, bezinen her sildiğinizde e, gelip lavaboda yıkarsanız daha iyi olur. Çünkü eğer bezleri leğende yıkarsanız hep kirli suyla e, bezleri durulamış olursunuz. Bu yüzden leğende durulamayın bezleri. Bezimizi yıkadıktan sonra şöyle tekrardan üzerinden geçiyoruz. Bu şekilde de duruladıktan sonra kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet değerli takipçilerim, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.